Tercüman-ı Ahval'e Önsöz. Şinasi arkadaşı Agah Efendi ile birlikte 1860 yılında Türkiye'de ilk özel Türkçe gazeteyi çıkarmaya başlamıştı. Gazetenin ilk sayısına yazdığı önsöz, onun basının halk ve devletle olan ilişkilerini ve görevini nasıl anladığını yansıtması bakımından önemlidir. Orijinal hali Mukaddime-i Tercüman-ı Ahval'dir. Yani Tercümân-ı Ahvâl Mukaddimesi, mukaddime ön söz demek. Şinasi bu makalede gazetenin önemi, yazı dilinin halkın anlayabileceği biçimde yeniden düzenlenmesi gibi görüşler savunmuştur. Bir parça Osmanlıca Türkçesindeki orijinal halinden okuyalım. Madem ki bir heyet-i içtimaiyede yaşayan halk bunca vezaifi kanuniye ile mükelleftir, elbette kalen ve kalemen kendi vatanının menaifine dair beyan-ı efkar etmeyi hukuk-u müktesebetinden addeder. Eğer şu müddeaya bir senedi müsbit aranılacak olursa, eğer bu iddiaya bir belge aranılacak olursa, marif kuvvetiyle zihni açılmış olan Milel-i mütemeddinin yalnız politika gazetelerini göstermek kifayet edebilir. Kifayet edebilir. Şimdi de Türkiye Türkçesindeki sadeleştirilmiş halinden okuyalım. Madem ki içtimai bir topluluk halinde yaşayan halk bir takım kanuni görevlerle yükümlüdür. Bu halk elbette vatanın menfaatleri ile ilgili fikir ve görüşlerini yazılı ve sözlü olarak açıklayabilmeyi, kanunun kendisine bağışlamış olduğu haklardan biri olarak benimseyecektir. Eğer bu iddiaya bir belge aranılacak olsa, marif kuvvetiyle zihni açılmış olan medeni milletlerin yalnız siyasi gazetelerini göstermek yetebilir. Bu konu Osmanlı Devleti tarafından da anlaşılmış ve kabul edilmiş olduğundan dolayıdır ki, Meclis-i Ali Tanzimat kurulduğu sıralarda kanunlar ve nizamlarla ilgili tasarıların yazılı olarak bildirilebileceği hususunda herkese resmen izin verilmişti. Hatta Yüce Hükümetin müsaadesiyle Osmanlı ülkeleri içinde Müslüman bulunmayan uyruğun kendi dillerinde bugün çıkarmakta oldukları gazeteler bile belki kendilerine verilmiş olan haklardan çok daha fazla serbestliğe sahiptirler. Buna karşılık asıl Türkçe gazeteler meselesine gelince, resmi olmayan bir gazetenin devamlı olarak çıkarılması konusunda her nedense ülkenin gerçek sahibi bulunan Türklerden hiçbir kimse zahmete katlanmak istememiştir. Hele şükür olsun padişahın ve hükümetin adaleti sayesinde Bu noksanı da gidermek nasip oldu. Şöyle ki bu yolda bir Türkçe gazetenin yayımlanması için geçenlerde sunduğumuz bir dilekçenin kabul ve tasdiki hususunda Meclis-i Maarif-i Umumiye'den verilen bir mazbata kabine tarafından da beğenilip onaylandı ve nihayet Padişah Hazretleri tarafından da müsaadeye layık görüldü. Bundan başka her defa çıkarıldıkça bir nüshanın layık olmadığı halde kendilerine sunulması için de emir buyuruldu. Bu suretle eskisi yenisine ve yenisi eskisine üstün olarak arka arkaya meydana gelen yüce teşviklerden dolayı nasıl teşekkür edeceğimden aciz olduğumuzu halka da ilan etmek isteriz. Şimdi bu gazete iç ve dış olaylardan seçilmiş bazı havadisi yani olayları ve çeşitli kültürel konulara dair faydalı bir takım bahisleri yazmaya ve yayımlamaya vasıta olacağından kendisinin Tercüman-ı Ahval ünvanıyla adlandırılması münasip görüldü. Ahval, hadiseler, yani hadiselerin tercümanı gibi bir adı var. Açıklamaya lüzum yoktur ki söz ve konuşma meramlarını anlatabilmek için insanlara Tanrı tarafından armağan edilmiş en büyük bir kudret olduğu gibi insan aklının en güzel icadı olan yazı da meramımızı yani derdimizi kalemle anlatabilmek bilgi ve alışkanlığından ibarettir. İşte bu gerçeğe dayanılmak suretiyle giderek bütün halkın kolaylıkla anlayabileceği bir derecede bu gazetenin yazılarını kaleme almayı öngördüğümüzü sırası gelmişken hatırlatmak isteriz demiş. Bir de beyit var makalenin sonunda. Değil mi ki Tanrı'nın ihsanı aklu kalbü lisan, bu lütfu etmelidir fikrü şükrü zikir insan. Yani insan Tanrı'nın armağanı, akıl, insana Tanrı'nın armağanı akıl, kalp ve dildir. İnsan bu armağana minnetini, şükrünü fikirle dile getirip anmalıdır demiş. Böyle.